Vallahi görüntüler süper. Of of. Demek kale buraydı. Aynen. İşte. Tabi güneşten belli olmadı da. Kale buraymış. Çok büyük kale değil ama. Ses ne? Ses var ha.
Bir yerde sanki bir şelale var gibi.
Aynen. Abi taşlara bak. Oo, şu güzelliğe bakar mısın?
Abi bak burayı zamanında o öyle güzel bir işçilik yapmışlar ki bak bak iş.
Yemin ediyorum.
Bak. Sanki zımpara çekmişler zamanında. Zımpara bildiğin. Bak. Adamlar kaymak gibi yapmış burayı. Yani helal olsun buraya.
Buraya tarihçiler gelmesi lazım. Ne olduğunu, kimler yaşadı.
Vallahi
Abi Türkler değil belli yani Türk. Türkler değil bence.
nasıl bir işçilik yapıyorlar ben anlamıyorum ya.
Daha öncekiler. Ha neden Türkler değil diyorum?
Süper yani süper. Abi biri Sedat Thor, ya Thor yazmış. Herhalde Thor filmini çok izlemiş büyük ihtimalle.
Of.
Gelmiş oraya Sedat Thor yazmış.
Abi görüyor musun? Yani bura bir odaydı belki de.
Abi.
Bu kadar küçük bir kale olamaz ki kardeş be. Böyle kale mi olur? Aha. Şu kadar. Şu bölüme kadar. Oradan oraya kadar. Oğlum dur gitme. Şşş.
Geliyorum abi, bir saniye geliyorum.
Ya gel buraya.
Ulan bir tane tarantula gitti oraya.
Gel lan buraya.
Dur abi bir dakika geliyorum.
Vallahi sevmediğim şey. Sero Başkan gel. Maceraya gerek yok kardeş.
Şuraya bir bakalım abi. Oralarda neler var?
Lan Bekir Yörük bin dokuz yüz doksan birde o da imzasını atmış.
Sanki şurayı kaplama yapmışlar bak. Şu şeyin üstünü gördün mü? Taşın üstünü.
Bak bak. Şurada bir işçilik var.
Aynen. Bak, yok zaten bak o mur çizilerinden bellidir yani. Çok özen göstermişler buraya. Burada e, her zamanki gibi bir arkadaşlar define aramış.
Oo. Ciddi mi?
Aynen. Ortalığı gene kazmışlar. Harap etmişler. Yani ama ve lakin bir şey bulamamışlar.
Yaparlar.
Bak bak.
Bunlar, bunlar demek ki fakirmiş.
Yüzde seksen bak.
Aa yukarıya bak.
Bak. Bak.
Çekil bir çekeyim bir.
O kubbeyi nasıl ya?
Al çek bakayım, elim yoruldu ya.
Bak. Bak.
Allah Allah.
Allah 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 Allah.
Yani süper bir şey yapmışlar ya.
Hayır, neden sence niye o tarafa doğru?
He?
O zaman demek ki orada o zaman ağaç yoktu.
Olabilir yüzde seksen. Yani bak şuradaki işçilikle içerideki işçilik çok farklı. Bak buranın iç, burası bak dümdüz. Bir de gel. Şuraya dikkat edelim. Bak. Sanki zımpara çekmişler. Bilmiyorum.
Vallahi kardeş diyorum bak, şu bölüm ayrı bir işçilik.
Bak.
Şu bölüme kadar. Bak buradan sonra bak şurada Horasan haçları var.
Nasıl?
Lan biz de mi şey olduk, bilim adamı gibi olduk. Bak orada bir şey yapmışlar.
Evet, kat yapmışlar üstüne. Demek ki bura bir iki katlı falanmış büyük bir ihtimalle.
Aynen.
Bu iki katlıymış. Bak şurası yıkılmış. Şuradan şuraya kadar bir katmış ki yıkılmış.
Vallahi belgesel tadında oldu kardeş.
Elime diken batıyor. Şimdi pencereyi çok dar yapmışlar. Bir insan geçmesin diye. Buradan kaçmasın diye. Bakıyoruz.
Dur lan bekle, ben seni öyle bir çekeyim. Çıkabilecek mi acaba? Ulan. Ne? Vallahi mi?
Yapacağım
<laughs> Oğlum git bari, çık dışarı.
Geri çıkamıyorum, ayağıma bak.
<laughs> E işte bu ömre bedel.
Asıl beni.
Lan oğlum.
Asıl. Lan götün gözü.
<laughs> Gel hadi, bir şey yok.
Tamam dur çıkmıyorum.
Yavaş. Allah senin var ya. Lan bilerek mi yaptın?
Yo. Tamam. Sıkıntı, sıkıntı yok.
Demek ki neymiş?
Her şeye bakmamak lazım.
Her şeye bakmaman lazım. Her şeye girmemesi lazım. Oy oy. Şu an bu kamera küçük gözüküyor ekran. Biliyorum o kadar güzel çekecek ki. Mükemmel. Ama bir yerden bir ses geliyor ama.
Ha gel Osman Bey gel.
Aha. Gene gene buldu bilimsiz adamı.
Gel burada bir
Bilimsiz adam ne buldun gene? Wow.
işçiliklere bak. Bak bak adamlar bak bak bak.
Aynen kardeş, aynen.
Bak şu desenlere ve işçiliklere bak. Bak şu işçilik. Şu yani bak.
İşte bak bunu bilim adamları görse mesela, arkeologlar bunlar direktmen bilir ne işçiliği.
Var ya şu işçilikleri. Ya süsleme adamlar o zaman şu şeye. Bu büyük ihtimalle şey kireç taşı ama. Aynen.
Hmm.
Kireç taşı. Çünkü kireç taşını işleme kolay. Normal şeyden taştan daha kolay. Yani istediğin gibi şekil verebiliyorsun ona.
Olsun kardeşim ya.
Ama hani o kadar güzel şekil verip de burayı pürüzsüz yapmak yani bilemiyorum.
Bak.
Bir şey diyemiyorum.
Yani tak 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 adamlar özel bir işçilik yapmışlar burada.
Sağ olsun. Sağ olsunlar her zamanki.
Ki ee, büyük bir ihtimalle burası bir e, tapınak gibi bir yer herhalde yüzde seksen diye öyle tahmin ediyorum.
Ya burası.
Yani bir tapınma yeri gibi bir yer burası.
Bak, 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 bak. Gördün mü?
Aynen bak. Tabi buralara da biraz tarumar etmişler. Arkadaşlar fazla gitme, oraya çıkma.
Bence de.
Yukarıdaki şeyler artık düşmeye başlamış. Ama güzel bir işçilik yapmışlar. İşçilik güzel.
Bak, şunu diyorum ben.
Güzel, güzel. Ya işte bizim insanlar her yerde böyle güzel bir süslü bir şey oldu muydu? Hemen orada hazine var. Hemen orayı ararlar mı ya? İşte tarumar ediyorlar orayı.
Aynen.
Ama şuraya e, da bir şeyler yazılı. Burayı büyük bir ihtimalle yeni yakın yapmışlar belli. Bak şuraya.
Ne? Bilmiyorum ki.
Yok, bura belli belli. Bura, bura yeni yazılmış.
Abi yeni yeni de.
Şunlar şunlar yeni eski eski
bin dokuz yüz yetmiş sekiz mi yazıyor? bin dokuz yüz ne yazıyor?
bin
Abi olabilir, doğrudur.
bin sekiz yüz on bir ama şey yeni yeni yazmışlar. O belli yani, eski bir yazı değil.
Ne biliyorsun?
Abi baksana bir.
Abicim ne yazısı oldu bile belli değil. Türkçe değil. Oğlum uzaylılar mı geldi lan yoksa? O da Şahin. Şahin belli, bizim Şahin de.
Ya şu güzel yeri neden tarumar etmişler ya? Burayı. Ya anlam veremiyorum ya bu işlere burayı. Lan geleceksin, göreceksin. Niye zarar veriyorsun yani?
Aynen kardeşim. Aynen.
Yani bu belki kaç asır görmüş atalarımızdan miras.
Bir tarih yani Mersin'de o kadar ne atalarımızın atası ne atalarımız ya.
Belki bizden sonraki nesiller de eğer kalırsa gelecek, izleyecek, bakacak, edecek. Zamanında nasıl yapılmış.
Tamam Töre Başkan da ne yapalım, yapacak bir şey yok. İnsanların
Abi gene sinirlendim ya. Ben böyle şeyler gördüm mü dayanamıyorum.
e, biz de sevmiyoruz. Tarihi böyle alt üst etmek hiç hoş değil.
Burada bir yer daha gördüm.
Yok abi gidelim ya.
Yeter mi?
Yeter.
Orada da güzel yerler vardı ha.
Düşünsene. Şu ışıklı ambiyansa bak.
Abi işte üç dört bölüm.
Başka bir yer bulduk. Of. O kadar aşağısı şey ki. Oo. Abi bura çok büyük bir yermiş bence. Kime konuşuyorum lan? Kimse yok ki. Vay. Burası üçüncü Antonios'un helasına giden bir geçit. Buradan Antonios rahatlamak için helaya gidiyor. Arada manzaraya bakarken yok daha neler. Kardeş ben burayı gerçekten ufak bir şey zannediyorum. Ne alaka?
Gördün mü abi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kemerleri memerleri nasıl
Çok güzel. Ah işte. Dondum kaldım. Vallahi de billahi de dondum kaldım. Değdi mi geldiğimize? Değdi. Evet. Arkeologlar. Nedir sizce bunlar? Bu işçilik genelde hangi topluma ait?